Bugün sizlerle birlikte daha önce tadına hiç bakmadığım şeyleri deniyoruz. Yine tabii ki en çok merak ettiğimle başlayacağım. Brownie Intense Antep fıstıklısını da çıkarmış. Bunun tadını aşırı derecede merak ediyorum. Keşfetteki herkes yedi. Şimdi ben de yiyeceğim. Şekli böyle. Yani güzel. Çok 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 başarılı değil ama güzel. Bir de neden artık her şey Antep fıstıklı gerçekten anlamış değilim. Sürekli bir şeyler çıkıyor Antep fıstıklı, Antep fıstıklı. Biz de tadına bakıyoruz da fazla oldu sanki. Yani gerçek bir Brownie Intense kadar güzel değil kesinlikle. on üzerinden altı derim. Hemen yine geçiyorum. Şimdi bu Ülker İstanbul'da devam edeceğim. Eminim birçoğunuzun keşfetini bir ara bu saldı. Herkes denedi. Yine denemeyen bir ben kaldım. Reklam değil, kendi paramla aldım bu arada ürünleri. İçi neliymiş? Fındıklı kadayıflı. Dubai çikolatasından esinlenilmiş diye yorumladım. Tadına bakacağız. Oo, çok dışarıda bırakmışım. Benimki biraz erimiş. Hatta o kadar çok geç kalmışım ki bu tablet olarak satılıyor zannediyordum. Küçükleri de çıkmış. Ben bunu bulduğum için bunu aldım. Yumuşayınca biraz daha güzelmiş sanki. Bir çikolataya göre. Güzel bu arada. <laughs> Güzel. on üzerinden yedi derim. Dubai kadar başarılı değil ama gerçekten güzel. Hemen diğerine geçiyorum. Ülker Karam. Yine bir Antep fıstığı karam da yapmış yapacağını. Antep fıstıklısını çıkarmış. Çok merak ettim bunu. Normalde Karam gurmeleri bilir ki Karam gerçekten çok güzel bir çikolata ama bana çok ağır geliyor. Antep fıstığının tadına bakacağım. Biraz daha küçük normal Karam'a göre bence. Gramaj olarak bilmem. Boyut olarak öyle geldi. Şöyle görüntüsü var. Çok yapay kokuyor. Gerek yok ya. Yani ülkecek gerçekten bir şeyleri abartıp mübalağa yapmayı o kadar çok seviyoruz ki. Devam etmeyeceğim, diyetteyim. Beni o kadar benden almadı yani. Hemen diğerine geçiyorum. Şimdi de bununla devam edeceğim. Doritos Storm tatlı acı diye geçiyor. Bunun acı metresini yemiştik. Daha önce çok yükselmemiştik. Bunu da o zaman almıştım. Paketin halinden görüyorsunuz ki çok çok zamandır benimle ama ancak tadabildim. Tadabileceğim. Tatlı acı değil de tam tam acı olmasını isterdim. Şekli böyle. Fena değil.
Güzel. Ama wow değil. Ben daha yiyeceğim. Bu şekildeyken çok tatmin etmedi ama ben bunun yanına güzel bir sos yaparsam böyle banıp banıp yemek için çok güzel bir cips olabilir. Yine de on üzerinden beş derim. Hemen yine içiyorum. Bununla devam edeceğim. Ülker çilekli sütlü çikolata diyor. Bunu da ilk defa sizlerle birlikte deneyeceğim. Merak ettim, aldım. Uzun zamandır benimleler ama ciddi anlamda bir diyet yapıyorum. Bugün o kendime ödül günü olduğu için tadım videosu çekmek istedim. Önce şeklini göstereceğim. Ya bunu da dışarıda bırakmışım. Dolaba koyunca beyazlıyor, dışarıda bırakınca eriyor. Saklama koşullarına hiçbir zaman hakim olamıyorum. Görüntü böyle. Çilek kokusu geliyor, geliyor. Ben bunu dolgulu zannettim. Şu kadarcık bir çilek parçası var. Koku geliyor ama. Tadında da var da. Biraz daha yemem lazım galiba. Yani nasıl yorumlayacağımı bilemedim. Güzel, asla kötü değil. Çilek kokusu buram buram. Ama tadı çok az. Bak. Meyvesi geliyor çileğin. Ağır değil ama. Güzel. on üzerinden yedi buçuk derim yani. Evet evet iyi. Çok mu yedim? Yemedim. Az yedim baksana. Evet evet on üzerinden yedi, yedi buçuk derim. Hemen yine geçiyorum. Şimdi de bu Lay's'le devam edeceğim. İzmir tulum peyniri tadında yazıyor. İzmir tulum peynirini ya da birçok peynir önüme koysalar hangisi İzmir tulum ayırt edemem. Yani o kadar peynirlere hakim değilim. Bunu merak ettim, aldım. Birlikte deneyelim istedim. Biraz tuhaf kokuyor. Eh. Yok, koklamayın paketi, tadına bakın. Ha. Çok az daha küçük bir parça yiyeceğim. Bir cips gurmesi değilim ama sirkeliden sonra İzmir tulum peyniri tadında olan Lay's bende en kötü ilk ikiye girer. Gerçekten hiç beğenmedim. Ben Ruffles ketçaplı, Patos acılıdan devam, gerçekten ı-ı, beğenmedim. Şimdi bu biskolata ile devam edeceğiz. Red Velvet yazıyor. Neliymiş? Çilek jöleli, beyaz çikolatalı, kırmızı kadife kek yazıyor. Ambalajı beni benden aldı. Çok güzel gözüküyor. Şimdi birlikte tadına bakacağız.
Koku çok güzel. Hayır ya, bunu da dışarıda bıraktım. Birbirine girmek üzerelermiş. Şöyle bir görüntüsü var. Çok güzel gözükmüyor mu? Sanki kalorisi yokmuş gibi. Böyle dolgusu var. Çok güzel. <laughs> Yumuşacık. Dışarıda bekletmem de güzel olmuş. Diyetteyim. Çok yedikçe vicdan yapıyorum ama o kadar uzun zamandır abur cubur tüketmiyorum ki fark etmişsinizdir. Yaklaşık bir aydır yokum buralarda. Ama biraz yiyeceğim yani. Hak ettim bence ya. Abartmayalım. Yemeyelim yani. Çok az daha yiyeceğim. Bugün tadına baktığım ürünler arasında en güzeli. Hiçbirinde reklam yok. Hepsini kendi paramla alıp deneyecek daha çok fazla şey var ama abartmayalım. Tamam, ödül günü dedik yani şimdilik bu kadar yeter. Benim deneyeceklerim şimdilik bu kadardı. Sizler de buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.